Evet, Şile'den çıktıktan sonra Ağva yönüne gidiyorum sahilden. İki tane yol vardı. Ben sahili tercih ettim. Ne kadar geldiğimi bilmiyorum ama bir köyün içinden geçer iken plaja gider falan yazısını görünce güzel bir köydü. Yeşillikler içinde Karadeniz köyleri gibi. Dedim bir plajı göreyim. Yoldan sonra az da bir yol gelmedim. üç dört kilometre gelmişimdir herhalde şu yönden yani. Belki fazla da vardır. Güzel güzel evlerin içinden bazıları küçük şey olanlar da vardı yani. Tini mini, tini mini diyorlar ya, tini house mu neyse o tarz da vardı. Ama büyük evler de vardı. Genelde Karadeniz'de oldukları belli, arabaların plakasından falan gibi. Ve gele gele buraya geldim. Şuradan geldim. Köyün adını bilmiyorum. Çünkü unuttum. Daha sonra şeyden anlarız. Çıkışta dikkat ederim. Kabaklı olabilir. Kabaklı gibi bir yer yazıyordu. Güzel bir yer yani. Hava esiyor. Benim için serin sayılacak bir hava ama buradaki insanlar için ideal olabilir. Güzel ya. Şurada belli ki evler var. Ee, şurayı da yeni yapıyorlar. Yol gelenlerin köpekleri için yapıyorlar. Ya da tasarrufa geçip herhalde çok iki metrekarelik evler yapıyorlar. Öyle diyeyim yani. Neyse. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Telle de çevirmiş her yeri. Gerçi koruma amaçlı olabilir. Vallahi denize giren çılgınlarımız var. Wow. Ben vallahi giremem şahsen. Neyse, bu kadar bana yeter zaten. Bizim yolumuz uzun. Maksat tanıtmak buraları. Bir daha hayatımız boyunca gelip gelemeyeceğimiz şüpheli. En azından hafızamızda kalsın. Daha evvel gittiğimiz Şile, yıllar evvel gördüğümüz Şile ile şimdiki Şile'nin hiçbir alakası yoktu zaten. Evet, kapatıyoruz. Köy güzeldi. Kapatmadan evvel şu evleri de bir görelim gene.
Yeter bu kadar.